Kaynama noktasındaki yükselme delta T eşittir molal derişim çarpı çözünen maddenin tanecik sayısı çarpı kaynama noktası sabit sayısı. Molal derişim çözünenin molü bölü kilogram su, beş yüz gram su sıfır virgül beş kilogram olarak çarpı tanecik sayısı sodyum klorür iki parçaya ayrılacağı için tanecik sayısı iki. Kaynama noktası sabit sayısı ise sıfır virgül elli ikidir. Bu durumda kaynama noktasındaki yükselme yani delta T değeri iki virgül sıfır sekiz olarak belirlenir. Normal basınçta suyun kaynama noktası yüz derecedir. Bunun üzerine iki virgül sıfır sekiz yükselme miktarını eklediğimiz zaman kaynama noktası yüz iki virgül sıfır sekiz santigrat derece olur. Doğru cevap D seçeneğidir.